Ülkemizde kritik dönemler vardır, hep olmuştur ve bu kritik dönemler bizim için aslında birer dönüm noktası haline gelmiştir. altı Şubat iki bin yirmi üç tarihi de bizler için öyle oldu. Ee, ben deprem olduğunda İzmir'deydim ancak dört otuzda deprem haberini aldım. O da çok ilginç bir durumdu. Ee, depremi Türkiye'den almam gerekirken Belçika'daki halamın WhatsApp aramasıyla öğrendim. Ee, oysa ki biz, e, Türkiye'de birbirimize asla ulaşamıyorduk. E, ailemin yaşadığı mahalleye gittiğimde, e, değil mahallenin yıkılmasını, e, tüm şehrin yok olduğunu gördüm. E, ardından sosyal medyada böyle, e, bir, e, tap bir video yayınlandı Piyanist filminden. E, evet, tam da bir, e, Piyanist filmini birebir yaşamış olduk. Oysa ki ortada bir savaş yoktu, soykırım yoktu. E, ama bizler bir savaş sahnesi yaşıyorduk. Canlıları enkazdan AFAD çıkarması gerekirken, e, AFAD'a bizler yardım ettik. E, çünkü AFAD balyozu, e, kazma küreği, el fenerini dahi, e, bizden istedi. Sonra biz çok üzüldük. E, dedik ki demek ki bizlerin bir el feneri alacak kadar, e, bir parası yok diye. doksan dokuz yılından bu yana e, var olan acımızla, e, yas sürecimizle hayata tutunmaya, gönüllü insanların desteğiyle hayata tutunmaya çalışırken e, tabii, e, so-, bazı sorgulamalar yaşıyorduk. Bu sorgulamalardan, e, bir tanesi şuydu: daha ne kadar ölecektik? Ve, e, dünyada birçok afet doğalında, normalinde yaşanırken bizde neden katliama dönüşüyordu? Bu sorular bizim aslında fitilimizi ateşledi. Bizim Eller Fotoğraf Sergisi'ni sizlerle buluşturan çok değerli kurucumuz, Yol T V Genel Yayın Yönetmeni Mahmut Akgül, bizim ekibimizi bir araya getirdi ve biz yirmi üç Aralık iki bin yirmi üç tarihinde Ankara merkezli olmak üzere derneğimizi kurmuş olduk. Ve ilk projemiz olarak Bizim Eller projesini başlattık. Önümüzde savaş, bomba atılmış gibi on bir tane şehir duruyordu ve başka bir çalışma yapmamız aslında bu aşamada çok da mümkün değildi. Kimileri görmezden gelse de biz görmezden gelemedik. Bu sebeple bir aradayız, beraberiz dedik. Saygıdeğer konuklarımız, izninizle beraberiz yolunu yürüdüğümüz kadromuzu sizlerle paylaşmak istiyorum. Hocamız, başkan yardımcımız çok değerli halk ozanı ve avukat Hasan Tatar. <clears throat> Genel Sekreterimiz Caner Baş şu an yurt dışında ancak sizlere sevgi ve selamını iletiyor.
Mali sekreterimiz, aynı zamanda çok sevdiğimiz ablamız Süreyya Zehra Tatar, Velider Ankara Şube Genel Sekreteridir aynı zamanda. Yönetim kurulu üyelerimizi takdim etmek istiyorum. Alevi Bektaşi Genel Sekreteri Özgür Kaplan, Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Denetleme Başkanı Metin Hakverdi. Yol T V'den gazeteci arkadaşlarımız Mahmut Akgül ve Mesut Kabakçı, onlar şu an bizim Köln temsilciliğimizi yürütüyorlar. Sizlere çok selamları var. Onlar da aynı etkinliği Avrupa'da yürütmeye devam ediyor. Ve başta Avrupa'daki arkadaşlarımız desteğiyle on iki tane bursiyer öğrencimizi kazandık. Ee, onlara burada, bu açıdan bir kez daha çok teşekkür ediyorum. Velider Ankara Şube Başkanı, aynı zamanda bizim yönetim kurulu üyemiz, çok değerli Sayın Hülya Daran Deveci. Ben de dostlarımın desteğiyle Beraberiz'in başkanlığını yürütüyorum. Alkışlarınızla Beraberiz ekibine bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. <clears throat> Neden Beraberiz Derneği ve neden buradayız? Çünkü deprem yarası kan kaybetmeye devam ediyor. İnsanlar, hayvanlar bir kışı daha e, aç ve evsiz geçirmeye devam ediyor. Her zaman olduğu gibi tüm felaketlerin ilk bedelini ödeyen kadınlar şiddete, tacize maruz kalmaya devam ediyor. Kız çocukları okuluna gidemediği için, çadır kentte, konteyner kentte iş yükünden sorumlu tutulduğu için okullarını terk ediyor. Şans eseri ya da sivil toplum desteğiyle okuluna giden çocuklar ise okullarda aç. Yetişkin erkekler çaresizlikten, her şeyini kaybetmişlikten intihar ediyor. Beraberiz'i oluştururken bazı çizgiler çektik. Bu çizgilerden bir tanesi de mor renkteydi. Ve bizim bu mor çizgimiz öncelikle kadınları ve kız çocuklarını barındırıyordu, içeriyordu. Biz de bu kapsamda çıktığımız her kürsüde, her mecrada şunu söyledik. Sizlere deprem bölgesindeki kadınların, kız çocuklarının selamını getirdik. Van depremi olduğunda şöyle bir eleştiri gelmişti sorumlulara, çadır devleti diye. Yıl iki bin yirmi dört oldu, çadıra değil kefene dahi muhtaç kaldık. Ceset torbası istediğimizde veremeyiz dediler. Cenazelerimizi kendimiz çıkardık, kendimiz taşıdık, kendimiz defnettik. Cenazelerimizi taşımak için araç istediğimizde ateş başında oturanlar bu devletin aracı, sizler için kullanamayız dediler. Halbuki devlet bendim, bizdik ve o araç bize aitti, bizim için kullanılması gerekiyordu.
Yaklaşık iki yıl geçmiş olmasına rağmen farklı gündemlerle unutturulmaya çalışılsa da bizler unutmadık. Neleri unutmadık biliyor musunuz? altı Şubat'ın Adıyaman'da bulunan e, tarikat liderlerine kurada ev verildiğini, halbuki o liderlerin hepsinin evi vardı, hatta malikanesi vardı ve çok ilginçtir ki e, ev kurası almaya Mercedes'le ve diğer e, Avrupa'dan ihraç edilen arabalarla gelmişlerdi. Marka verdim, özür dilerim. <laughs> Bizim evlerimiz olan enkazlarımızın üzerinde ticaret yapmaya başladılar. İlk üç günün kimse gelmediği yetmezmiş gibi bizim hala cesetlerin çıkarılmadığı enkazların üzerine film platosu kurdular ve bunun üzerinden ticaret yapmaya kalktılar. Bizler bunları unutmadık, unutturmayacağız da. Unutursak zaten yüreğimiz kurumuştur. Ya da artık buralarda değiliz demektir. altı Şubat'ın birinci yıl anmasında Ankara Emek ve Demokrasi Güçleri ile Kızılay'a silah, e, siyah çelenk bırakmıştık. İkinci yıl anmasında siyah çelengi kocaman binasında adalet yazısı olan e, bakanlığın önüne bırakmayı öneriyorum. Neden öneriyorum? Adaletin olmadığı yerde tarım arazilerine imar izni de çıkar, Kızılay çadırda satar, zeytin ağaçlarımız talan da edilir. Ancak iki tane göstermelik müteahhit yargılanır. Onlar bir süre yatar, para cezasına çevrilir, çevrilmez, yaptıkları yanına kar kalır ve aynı işleri yapmaya devam ederler. Acımız büyük ve derin. Kentlerimiz yok, ancak bu içi boş ve rant politikalarının, bu rantçı düzenin gelip geçeceğine inanıyoruz. Kişiler gelir geçer, esas olan kalır. Esas olan ise bizim bir arada olmamız ve verdiğimiz mücadeledir. Kolektif güçtür. Bu sebeple bir arada olmayı, sizlerin desteğini çok kıymetli buluyoruz. Ayaklarınıza, emeğinize sağlık, destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Depremde kaybettiğimiz canlarımızı bir kez daha özlemle anıyor. Dep- tüm depremzedeleri, tüm yas sürecinde olanların acısını paylaşıyorum. Çok teşekkür ederim herkese. Hepiniz tekrar hoş geldiniz efendim.